Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Saatler kaçı gösteriyor? yirmi üç altıyı gösteriyor. Ama tabii ki de sizde farklı saat olacak. Yılbaşı hediyem bu. Tam bir saat kaldı yeni yılın girmesine. Tabii size bir saat kalmayacak. Bizde elli dört dakika kaldı. Bu video girdiğinde belki izlediğinizde yarım saat kalmıştır veya başlamıştır. Evet, yeni yıl hediyem. Çok güzel. Şurası yırtık, yırtıldı bu arada. Tek o yanı kötü. Etiketleri çok değişik. Bir şu arabalar plastik ya. Ama güzel. Güzel. Bu da, bunlar da çıkartmaları. Bunu kurma, bunu kurmaktansa yani bunu kurmak veya etiketlerini yapıştırmak size sunulursa bence kurulma seçin. Önerim o. Bunda yapımını şey yapmayacağım. Hatta bir dakika size zeytini göstereyim. Evet. Bu da zeytin. Merhaba. Merhaba de. Merhaba de. Desene merhaba. Tamam. Zeytinlik işimiz bitti. Evet. Tam geri döndük. Zeytin bize yanıt vermedi. Neyse. Gördüğünüz gibi.
Burası oldu değil değil.
Ne diyorsun Zeynep? Bu arada Zeynep de benim arkadaşım.
Ve tırnaklarım.
Bekle. Bu da on, onun yılbaşı hediyesi.
Tırnak.
Hiç sevmediğimi söyleyebilirim ama kamera bu mu? Kamera kaç bin T L biliyor musun?
Uygun kameran yok ki, telefonla çekiyorsun.
Ak. <laughs> Dur.
Gerizekalı değilim.
Neyse. Orayı sansürleriz. Wii. Şimdi Zeynep istiyorsan gel sen de bir tane araba al.
Tamam, nerede? Hangi arabayı alacağım bilmiyorum çünkü bu tırnaklar ne yapacağım?
Şu üstteki tırnaklarını çıkart. Doy. Da.
Ya!
<laughs> Ya. Şu şeyi kaldırmak istiyorum. Kalkmıyor. Sen deviriyorsun. Ben de devirdim. Bu arada bir elimde kamera, anam telefon. Sen nereye çıkıyorsun abi? Photoshop.
Park edelim. Aa! Do vi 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 vi. Evet, düştük, her şeyi kırdım. Şimdi benzinimiz bitti. Benzin ve rampadan uçuş. Neyi düşürdüm ben?
Uçuş derken arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar. Tabii ki Kerem.
Yine arabayla uçtum. Bu arada tamam. Evet arkadaşlar, beğenmişsinizdir umarım.
Umarım, umarım, umayım değil, umayım değil.
Bir dakika yaklaştırayım. Yaklaştırayım size. İçi güzel görünüyor mu? Görünüyor mu hiç bilmiyorum. Evet. Bence güzel. Mi. Mi. Bu arada kameramı ben de kameradan bakıyorum. Çok güzel. Değişik görünüyor. What? Siyah taraf. Neyse. Yakınlaştırmadan çıkalım. Evet. Zeynep gitti herhalde. Neyse. Şimdi evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz Zeynep, görüşürüz de.
Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Şimdi gel. Tamam, hadi bay bay. Yeni videoda görüşürüz. Tabii seneye görüşürüz arkadaşlar.
Sakın